Evet kıymetli gönül dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Kayseri'den, Erciyes'ten, Tomarza'dan, Develi'den, İncesu'dan, Kızılören kasabasından selam ve sevgiler olsun. Muhteşem Erciyes'in hemen eteğine doğru geldik. Şöyle bir bakar mısınız? Rabbim bu güzelliğimize asla zeval vermesin. Nazlı gelin gibi sanki gömleğini giymiş, gelinliğini giymiş. Gelen misafirlere oldukça zevkli, güzel bir görüntüye sahip Erciyes'imiz. Rabbim asla bu cennet vatanımıza zeval vermesin. Evet, harika bir güzellik var. Şu an 3500 rakama doğru yavaş yavaş geldik. Harika bir oksijen var. Muhteşem bir baş ağrısı yapıyor insana. Hemen böyle güzelliği de görünce evet sizlerle paylaşmak istedik. Bugün günlerden 13 Kasım 2020 Cuma günündeyiz. Güzelliği de görelim. Yavaş yavaş biz de hazırlığımızı yapıyoruz artık, İstanbul'a doğru yol alacağız nasip olursa. Evet, herkesin bu güzelliği görmesini isterim. Vakti zamanı olan bu muhteşem yaylalara, bu muhteşem Erciyes'in eteklerini görmesini isterim kıymetli dostlar. Evet, dediğimiz gibi Erciyes'ten, Kayseri'den hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Muhteşem manzaraları size şöyle bir göstermek istedik. Evet, karı da elimize aldık şöyle. O kadar güzel ki Rabbim bu güzelliğimize asla zeval vermesin.